Herkese merhaba, ben Mirliva. Sonunda beklediğiniz eklenti rehberine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Size şunu sormak istiyorum. Sizin de silahınız bunu yapsın ister misiniz? Silah eklenti rehberine tekrardan hoş geldiniz. Şimdi farklı silah sınıflarından bahsedeceğiz. Farklı eklentilerin ne işe yaradığından bahsedeceğiz. Çok uzun tutmamaya çalışacağım. Direkt metin yazmadan canlı bir şekilde anlatacağım size. M4A1 üzerinden anlatacağım. Çünkü M4A1 şu anda oyunda 2 levelde açılan en iyi başlangıç silahı. Tartışmasız. Yakın ve orta mesafede yani 35 metreye kadar falan inanılmaz etkili. 300 milisaniyenin altında öldürebiliyor. O yüzden çok iyi bir silah. Şimdi sağ taraftaki arkadaşlardan bir bahsedelim. Hipfire. Hipfire dediğimiz şey nişan almadan belden atış demektir. Bu hipfire'ın ne kadar isabetli olacağını gösterir. Precision silahın isabet oranıdır. Gruplama diyebiliriz. Silahın precision ne kadar yüksekse silah full auto sıktığınız zaman etrafa çok dağıtmaz. Kontrol bildiğimiz recoil, tepme aslında. Kontrol ne kadar düşükse silahınız o kadar teper. Mobility ise aim açtığınız zamanki silahın sağa sola hareket ederkenki hızımız diyebiliriz. Aşağıdaki değerler de şarjör değiştirme hızı, namlu çıkış hızı, aim down sight speed yani nişan açma hızınız. Bu da headshot çarpanı. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi silaha girdiğimiz zaman customize diyoruz. Buradan eklentiler karşımıza çıkıyor. Şimdi evet, buradaki değerler önemli. Hani precision işte çok yüksek olsun ki iyi gruplasın falan ama çok fazla takılmayın bunlara. Neden? Günün sonunda iş hissiyata kalıyor. Bazı silahlar kağıt üzerinde burayı böyle full yeşil yapsanız bile ateş ettiğiniz zaman bu işte bir terslik var diyebiliyor. O yüzden birazcık da hani hissiyat önemli. Silahı bir boşken kullanın, duvara sıkın, tepme düzenine bakın. Duvara sıkından kastım şu. Buraya girdiğiniz zaman şu tarafa dönün. Aşağıda bir çizgi belirleyin kendinize ve hiç recoil'i kontrol etmeden dümdüz sıkın. Hani silahın bir tepme düzenini oluşturun. Bunu neden söylüyorum? Bunu şunun yüzden söylüyorum. Bazı silahlar sağa ve sola çok tepiyor. Horizontal recoil deniyor buna. Sağ sol horizontal recoil olarak geçiyor. Bu tarz silahlara mesela converter öneriyorum. Neden? Bak, reduces horizontal recoil diyor. Yani yatay tepmeyi düzeltir, dikey tepmeyi de daha stabil hale getirir diyor. Mesela Kord. Battlefield 4 AX sevdalıları bilir. Kord çok fazla sağa sola tepen bir silah olduğu için o yüzden Kord'a mesela converter takmalı. Diğer favori bir eklentim, madem açtık burayı, Compensated Brake. Bunun yaptığı da şu. Bu az önce duvara sıktığımız tepme düzeni var ya. Normalde bu şuraya kadar falan geliyor. Bu tepme düzenini sıkıştırıyor. Yani silahın daha az tepmesini sağlıyor.
Bu da silahımızı daha kontrollü ateş etmemizi sağlıyor bizim için. Muzzle kısmında önerebileceklerim arkadaşlar, dediğim gibi yatay tepme için converter, dikey tepmeyi genel olarak daha sıkıştırılmış bir tepme düzeni istiyorsanız bu. Şimdi gelelim oyundaki çok önemli bilgiye. Battlefield 6'da ateş ettiğiniz zaman minimap'te yeriniz belli oluyor. Fakat sadece minimap'te değil, oyun içinde kafanızın üstünde de belli oluyorsunuz düşmana. Bunu engellemenin iki yolu var. Bir, Flash Hider. Bakın burada diyor ki fully hides invert spotting. Yani kafanızın üstünde çıkan o kırmızıyı invert dünya içinde engelliyor ama minimap'te gözüküyorsunuz. Şimdi ben minimap'te gözükeyim ama oyun içinde gözükmeyeyim diyorsanız Flash Hider kullanabilirsiniz. Fakat ben minimap'te de gözükmeyeyim, oyun içinde de gözükmeyeyim diyorsanız o zaman susturucu kullanacaksınız. Tavsiye edeceğim susturucu ise Long Suppressor. Sebebi de şu. Gördüğünüz gibi fully hide invert diyor. Reduces the range spotted minimap diyor. Bu arada reduces diyor. Yani minimap'te tamamen engellenmiyorsunuz. 15 metreye kadarlık bir mesafede gene gözüküyorsunuz. 15 metrenin ötesindeki düşmanlar sizi göremiyor minimap'te. Biraz pahalı bir eklenti. 25 puanı var ama değiyor yani. Kesinlikle değiyor. Birkaç tane önereceğim silahta da kullandım zaten. Birazdan göreceksiniz. Bunun tek sıkıntısı hipfire'ı düşürüyor. Yani belden ateş etme isabet oranını düşürüyor arkadaşlar. Bu şekilde yani minimap'te ve oyun içi normal 3D spot olarak engellenmek istiyorsanız tavsiyem Long Suppressor kullanmanız. Gelelim en ama en önemli yerlerden bir tanesine. Burada sadece ve sadece 3 eklenti iyi. Neden biliyor musunuz? 1. Alloy Vertical. 2. Ribbit Stubby. Üçüncüsü de Slim Angled. Bu. Diğerlerini tavsiye etmememin sebebi şu. Diğerleri mesela çok daha yüksek verebiliyor. Tepmeyi daha iyi düzeltiyor. Fakat bu saydığım ilk üçü haricindeki diğerlerine bakarsanız hepsinde şu yazıyı göreceksiniz. At the cost of aim down sight accuracy while moving. Bu ne demek? Hareket halindeyken, yani nişan açtığımız zaman sağa sola giderken bizim isabet oranımızı düşürüyor demek. Bunu hiçbirimiz istemeyiz, değil mi? İsabet oranı çünkü önemli. Bizim kontrol edebileceğimiz bir şey değil. Yani şu precision'ı düşürüyor. O yüzden tavsiyem, benim en çok sevdiğim grip bu. Ribbit Stubby. Neden? Hem daha az aim açmamızı sağlıyor, hem isabet oranını hem de tepmeyi düzeltiyor. En baba arkadaş bence bu. Sığdıramadınız mı? 5 puan eksik mi kaldı? Bunu tavsiye ederim. Güzel güzel bir griptir bu da. Yine herhangi bir eksiği yoktur kendisinin de. Hızlı aim açmanızı sağlar. En en ekonomik olanı ise Alloy Vertical. Zaten başlangıçta açılan arkadaşlardan bir tanesi bu. Diğerlerini pek tavsiye etmiyorum. Ha, illa kullanmak istiyorsanız bunu counterlayabileceğiniz bir eklenti var. O da Blue Laser. Blue Laser'ın açıklamasına girdiğiniz zaman bakın ne diyor. Minor improvement to aim down sight accuracy while moving. Yani nişan alırken, aldığınız zaman hareket halindeyken ki accuracy'nizi, yani isabet oranınızı azıcık da olsa diyor iyileştirir diyor. Yani bunu takıp başka bir eklenti grip ile hani bir nevi dengeleyebilirsiniz. Yine de tavsiye etmiyorum. Benim tavsiyelerim Vertical, Stubby, daha doğrusu Alloy Vertical, Ribbed Stubby ve Slim Angled şeklinde arkadaşlar. Yani iş biliyorsunuz puana kalıyor. O yüzden ben önceliğimi kesinlikle muzzle ve grip olarak kullanıyorum. Onun dışında hani sıkıştırabiliyorsam Blue Laser'ı sıkıştırıyorum. Açıkçası mermi tipi ve şarjör tarafına, bu taraflara çok bakmıyorum. Başka bir silah üzerinden anlatalım. Mesela SG çok sevdiğim harika bir kayba. Mesela bakın bu yakın mesafede en ölümcül silahlardan bir tanesi. Yakın mesafede 3 mermide falan öldürebiliyor. Yanlışım yoksa 150-160 milisaniyelik bir time to kill öldürme süresi var. Şöyle göstereyim kendisini. Hem susturuculu, yeriniz belli olmuyor. Hem minimap'te hem oyun içinde belli bir metreye kadar gözükmüyorsunuz. Hem de yakın mesafede çok pis vuruyor. Orta mesafede de artık hani 20 metre ve ötesinde de etkili olabiliyorsun. Mesela şu adama full spray atabiliyorum dağıtmadan. Tertemiz gidiyor. Buna da mesela burst atabilirim. Bas çek bas çek şeklinde. Kesinlikle tavsiye edebileceğim, maalesef görevle açılan bir silah. Mesela bunda susturucu kullandım. Neden? Bu silahın hani olayı yakın mesafede etkili olması. Yakın mesafede etkili olacağım için yakınlardaki adamların beni minimap'te de oyun içinde de görmesini istemiyorum. Ayrıca sesi de çok engellediği için diğer ateş ettiğim düşman haricindeki düşmanların dikkatini çekmiyorum. Veya adam benim tam olarak nerede olduğumu anlamıyor. O yüzden bu silahta mesela susturucu kullandım. Yine long suppressor kullandım ki bu long suppressor reduces recoil build up diyor. Yani tepmeyi birazcık azaltıyor arkadaşlar. Burada değer olarak etkisi olmadığı gibi gözüküyor ama duvara attığım testlerde işe yaradığını anladım. Duvara attığım zaman, bunu taktığım zaman silahın daha az teptiği belli oluyor. O yüzden başlangıçta dedim ya, buradaki değerlere aslında çok takılmayın. Önemli olan silahın nasıl hissettirdiği. Bakın burada da mesela puan olarak sığdıramadığım için Angled'ı kullandım. Benim normalde favorim kesinlikle ve kesinlikle sığdırabilirsem Ribbits tabi. Ama 5 puan sığmadığı için mecburen bunu kullandım. Şu anda bu hareket halindeyken de isabetliyim bu arada. Hani yakın mesafede böyle dikilip sıkmanız sizin ölmenize sebep olabilir. O yüzden hareket halindeki isabet oranı da çok önemli. Bak mesela böyle full AD AD yaparak sıkacağım. Tertemiz gidiyor. O yüzden diyorum ki o saydığım 3 grip haricindeki gripler bence leş. Bence diyorum arkadaşlar. Bu benim görüşüm. Bu kesin doğrudur, en iyi grip budur demiyorum. Bunlar benim hani oyun stilime göre kafamdaki silah build yapma şekli bu şekilde. Siz nasıl düşünürsünüz bilemem. Benim favori dürbünüm bu arada, dürbün işi tamamen yani keyfinize kalmış, zevkinize kalmış. Ben Miniflex kullanıyorum. Ben 1x'ciyim. Miniflex çok temiz bir görüş sağlıyor. Birazcık böyle hani yakın mesafe değil de daha böyle orta, orta uzak, yani yaklaşık 20 ila işte 70 metrelik mesafelerde etkili olabileceğiniz bir silah arıyorsanız orada da tavsiye edebileceğim en güzel dürbün de hangisiydi? Bu yuvarlak olandı galiba. Evet, buydu.
1.75 olan, yuvarlak olan. Bu da çok temiz bir görüş sağlıyor. Hatta onu taktığım bir silah şu DSR var. Bu Battle Royale build'im. Termal dürbünlü. Hatta göstereyim. Battle Royale'de malum yakın mesafede çok kapışma olmadığı için, biraz orta orta uzak mesafeler olduğu için bu silahı seçtim. Kesinlikle çok güzel makine. DRS tavsiye ederim. LMG mecburen support'la oynasanız daha iyi olur. Çünkü support'la daha hızlı aim açıyorsunuz. Bu da multiplayer versiyonum. Bu silahın avantajı şu. Yakın mesafede 25 vuruyor. Yani 4 mermide öldürüyor. Ondan sonraki mesafelerde ise 20 vuruyor. Bakın 100 metrelik hedefe bakın. Yani 5 mermide öldürüyor. O yüzden hani her işi yapsın, çok da tutarlı bir silah olsun diyorsanız aradığınız silah bu arkadaşlar. Şimdi hızlı hızlı geçiyorum. Build'leri göstermiyorum. Build'leri göstermememin sebebi şu arkadaşlar. Şu an ekrana vereceğim editte bir site var. Bu siteye ben bütün build'lerimi koyuyorum. O yüzden bu siteden bakarsanız daha sağlıklı olur. Tek tek işte şu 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 diye saymıyorum ki video böyle 30 dakika olmasın. Build yaparken ki temel mantığı anlatmaya çalışıyorum size. DSR üzerinden de, pardon, DRS üzerinden de anlattığım bu şekilde. SMG'lere gelelim. SMG'ler daha çok hani yakın mesafede biçen harika silahlar. Benim kesinlikle favorim SCW. Şöyle göstereyim kendisini. İnanılmaz az tepiyor. Oyundaki time to kill olarak yakın mesafede en hızlı öldüren silahlardan bir tanesi. Yanlışım yoksa ilk 10 metrede ya da ilk 5 metrede 3 mermide öldürüyor. Yani 150 milisaniyede öldürüyor. Dehşet bir makine. Hani 30 metreye kadar bile o kadar düzgün sıkabiliyorsunuz ki SMG bu yani. O kadar sıkmaması lazım bak. Burst atarak. Bu arada arkadaşlar burst meselesi çok önemli. Burst dediğimde 3-5 mermi sık bırak, 3-5 mermi sık bırak şeklinde. Ama bunu hızlı yapacaksınız. Mesela bakın. Şimdi full auto sıkacağım ama full auto değil. Aralarda S vereceğim. Belki sesten anlamışsınızdır. Bu silahın daha fazla tırmanmasını engelliyor. Daha derli toplatmanızı sağlıyor. Yani ilk 20 metreye 30 metreye kadar sprey yapın. Full spray. Ondan sonra kesinlikle burst atın. Mesela full spray. Mesela burst. Silah böylece tırmanmıyor, dağılmayı engelliyor ve silahı topluyorsunuz. Yıllardır Battlefield'daki klasik burst mantığı. Bu şekilde. SCW-10 kesinlikle kasmaya değer. Benim silahım tepmesin, ben böyle her yere sıkayım, herkese sıkayım diyorsanız şöyle salak bir makine var. SL9. Abi hiç tepmiyor bakın. Direkt 100 metrelik hedeften başlayacağım.
Tepme neredeyse yok. Yani ateş ederken mouse'u çok az aşağı çekiyorum ki tırmanmasın. Ha, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Diyelim ki silah ateş ediyorsunuz. Silah tepecek değil mi? Mouse'a hiçbir şey yapmıyorum şu an. Hatta mouse'u havaya kaldırdım. Oğlum bu silah da tepmiyor ki. Bunda gösterilmez. Bir dakika dur. Ne oluyor? Silah tırmanıyor. Siz ne yapacaksınız? Basit fizik. Silah tırmanırken silahın tırmanma hızının tam karşıtı olan tarafa aşağı çekeceksiniz mouse'unuzu. Yani silah böyle tırmanıyor ya bu hızda. Siz de sıkarken böyle aşağı çekeceğiniz mouse'unuzu. Bu da ne olacak? Hareketi nötrleyecek. Burada kalacak bütün merminiz. Bakın mesela yapacağım şimdi. Ateş ederken şöyle yapacağım ya. Şu an ateş etmeye başladığımı düşünün. Sıkıyorum, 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 sıkıyorum. Aşağı çekiyorum. Bu yani. Bak. Ne oldu? Hepsi aynı yerde kaldı. Bunu yakın mesafede işte ilk 20 metrelik, 25 metrelik mesafede full spray yaparken mouse'u aşağı çekeceksiniz. Ondan sonra da yapmanız gereken şu. 3-5 mermi sık bırak, sık bırak. Böylece silah tırmanamıyor. Tırmanamadığı için Battlefield'da zaten silah sıktıktan sonra bıraktığınız anda silah sıfır noktasına geri döner. Biz bu özelliği kullanıyoruz ki silahımız tırmanamadan başlangıç noktasına geri dönsün. Birkaç tane sık, bırak. Birkaç tane sık, bırak. Hep böyle buraya dönmüş olacak. Hani eklenti rehberinden girdik, recoil rehberine doğru gitti. Mantık bu şekilde arkadaşlar. Umarım aklınızdaki soru işaretlerini birazcık cevaplayabilmişimdir. Silah build sitesini de kesinlikle kontrol edin. Kastığım silahları yavaş yavaş oraya ekliyorum. Şu an bayağı bir silah ekledim. Tavsiyelerim de yani bir nevi aslında oraya eklediğim silahlar tavsiyelerim gibi. Kısaca bitirmek gerekirse başlangıçta M4A1'i kesinlikle alın, oynayın ve minimum 30 levele kadar kasın M4A1'i. Sitedeki build'imi yaparsanız zaten herkesi biçersiniz. Az önce gösterdiğim aşağı çekerek sprey yapma mantığını ve belli mesafeden sonraki düşmanlara da burst atma mantığını kullanarak oyunlardaki KD'nizi, kill sayınızı ciddi seviyede yükselteceğinizi biliyorum. Yapabilirsiniz. Doğru build ve doğru ateş etme yöntemini kullandıktan sonra artık silahlar eskisi gibi tepmeyecek, ip gibi gidecek. Umarım video yardımcı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.